Herkese merhabalar arkadaşlar. 24 Ocak Pazartesi günü Şanlıurfa yarış programı tahmin videosu ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar Şanlıurfa'da yarışlar 5.30'da başlayacak. Bursa videomuz da bu arada yayında mevcuttur. Onu da izlemek isterseniz kanalımızda izleyebilirsiniz onu. Kanalımıza abone olursanız seviniriz diyerekten başlıyoruz arkadaşlar Şanlıurfa tahminlerine. Birinci altılı 5.30'da başlayacak dediğimiz gibi 11 safkan start alıyor burada. Maiden dişilere mahsus bir yarış. Burada 1700 metre kum pistte koşulacak bir koşu olacak arkadaşlar. Benim burada favorim son yarışı 7 gün evvel 5. gelen, daha evvel hep tabelalar yapan 1 numara Venedi Vidi'leri arkadaşlar. Venedi Vidi'yi buraya yazıyoruz. Peşine 3 numara diyoruz. Gördüğünüz gibi tabelaları var. Krem Brûlée. 1-3 bence burada yeterlidir arkadaşlar. Diğer ihtimaller birazcık daha azdır. 11 gün evvel 4. olan Lady Aegean benim burada sürpriz ihtimalini yüksek gördüğüm safkan. Ya tabii sürpriz diyorum ama muhtemelen 6-7 lira bir ganyanı olacaktır. Tahminim o yönde. Keşke daha fazla olsa ama öyle olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani 1-3-7 şeklinde burayı geçeriz diye tahmin ediyorum. İkinci koşuya geldik arkadaşlar. 10 safkan start alıyor. Burada Alsima iyi bir safkan gelebilir. Şart 4 dişi bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1700 kumda koşacaklar. 1 numara Alsima yazabiliriz arkadaşlar. En son 11 gün evvel galip gelen, daha evvelki yarışı ikinci olan Beauty Sun 3 numara yazabiliriz. 1-3 benim burayı bırakmak istediğim şekildir. Fakat burada çok daha başka isimler var. Mesela Süreyya Hanım Ferit Yardımcı ile start alacak. En son yarış kötü geldi ama daha evvel iyi yarışlar koşmuş bir safkan. Hakeza 18 gün evvel 3. olan ve en iyi dereceyi elinde bulunduran, aynı zamanda yüksek handikaplı bir safkan Gül Matra 4 numara burada iyi koşabilir. Yani şahsi önerim 1-3-4 olur burada en geniş oynanan kuponda ama 5 numara veya başka safkanlarda Altın Kafes hakeza yazılabilecek bir isim. Buraya tercihen ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü koşu 9 safkanın start alacağı bir koşu. 5 numara Kılavuz Ağası buranın iyi safkanlarından, tecrübeli safkanlarından diyebiliriz arkadaşlar. Son dönemde kötü koşmuş olsa da burada eğer bu safkanı çok beğeniyorsanız yazabilirsiniz. Ben bu safkanla ilgili sizleri yanıltmak istemiyorum. Eğer bu safkanı özellikle beğenenler varsa yazsınlar. Onun haricinde son dönem performansı iyi olan safkanlardan iki yarıştır ikinci gelen Kırat'ın. Tabi yüksek kilosu var, 61,5. Şöyle ki olumsuz etkileyecektir. Rakiplerine baktığımızda 1400 metre kısa bir mesafede burada kilo avantajı olan safkanlar ona karşı avantajlı olabilir. 4 Nal Bey'i var. 60,5 kiloda start alacak Ferit Yardımcı ile en son 14 gün evvel kazandı. Ondan da öte 9 gün evvel yarış kazanan 3 numaralı safkan 58,5 kiloda çifte telli. Daha evvelden İzmir'de de izlediğimiz bir safkandı kendisi. O da burada yine avantajlı olabilir. Gümüş Kesen var arkadaşlar, 8 numara. Son yarış 3. daha evvel 2. geldi.
Bir de yine yüksek handikaplı bir başka isim 7 gün evvel 3. gelen bir safkan Hedefi Yor 8 numara burada ön plana çıkan genel anlamda safkanlar diyebiliriz. Benim kendi önerime gelecek olursak analizi bitirdikten sonra arkadaşlar 2 numara Kırat'ın ve 3 numara Çifte Telli benim önerimdir. 2-3 şeklinde burayı geçmemiz lazım. 2-3 olarak burayı geçersek şayet çok rahat ederiz diye düşünüyorum. Mümkün olduğunca az atta tutmaya çalıştığımız için bu şekilde bir öneride bulunuyoruz. Dördüncü koşu 11 safkanın start alacağı bir koşu. İkinci altılı ganyan burada arkadaşlar. 6 numara Pirkan benim burada favori gördüğüm safkan. Şart 4 bir yarış X gördüğünüz gibi şart 4'ünü geçtiğimiz sezon doldurmamış 3 yaşlı İngilizler. Arkadaşlar 1300 metrede Pirkan en son bir hafta evvel yarış kazanmış bir safkan olarak tabelalarla gelen bir isim olarak burada benim önerimdir. Bu pistte güzel bir derece elde etmiş bir safkan daha var. 1.25.96 ile son yarış 14 gün evvel 5. gelen iyi de bir ekürüsü var. Yani ekürü anlamında söylüyorum. Yani at sahibi anlamında Emin amca 4 numarada burada yazılabilir. Diğer safkanlarda 1 numara Fire of Rebellion, 5 numara Kuman veya 8 numara Nefisemsin tercihen beğenenler açısından yazılabilecek safkanlar. 6 numara Pirkan mümkünse tek, isteyenler yanına başka at ilave edebilirler diyorum. 5. koşuya geliyoruz. 10 safkan start alacak. Burada arkadaşlar baktığımızda ekürler de var. Yine maiden dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre kum pisti koşacaklar. Arkadaşlar şu an için burada son dönem tabelası açısından çok böyle ağam şaham ileri gelen bir safkan söz konusu değil. Fakat şunu belirtmekte fayda var ki son dönem performansı olmasa bile burada 2.07 47 şeklinde bir derecesi olan en son 7 gün evvel 5. gelen bir safkan var. 2 numara arkadaşlar Akser yazılabilir. Veyahut da 58 kiloda Ferit Yardımcı'yla İngiliz Sene 6 numara ki zaten kendi safkanları anladığım kadarıyla soy isimleri aynı olduğu için bunu söylüyorum. Yoksa bir bilgim yok bununla ilgili, onu belirteyim. Yani burada belki bu hatta yazılabilir. 2 safkan en fazla bırakılabilir. Onun haricinde 2 numara Akser tek de olabilir, onu belirteyim. Yani tek olmaya çok yakın bir at ama mesela bu koşuda 6 numara Pirkan dedik ya mesela, ya da 4 numara Emin amca örnek vereyim. Burada 4 ya da 6 tek olmaya daha yakındır. Onu belirtmekte fayda var arkadaşlar. 5. koşuda da dediğimiz gibi isteyenler 2'yi tek atsın, isteyenler 6 numarayı yanına ilave etsinler. 6. koşuya geliyoruz. 12 safkan start alıyor. Burada şart 3 bir koşu arkadaşlar. 4 yaş Araplar 1800 kumda koşacaklar. En son 9 gün evvel yarış kazanan ve tabelalarla gelen bir safkan son Mart oldu. 1 numara. 10 numara Kaçar Veysi ile ekürü. Bu ekürüyü yazıyoruz arkadaşlar. Ekürüsünün çok bir şey yaptığı yok ama gördüğünüz gibi kendisi zaten yeterli durumda. Son yarışı kazanmış bir safkan. İyi durumda geliyor. Onun haricinde 11 gün evvel 3. gelen, bir önceki yarışında yine 3. olan bir safkan burada. Yazılabilecek bir diğer isim Sarraf Baba 5 numara arkadaşlar. Buraya yazılabilir.
Burayı ben 1-5 olarak bırakmayı uygun görüyorum arkadaşlar. İlaveler yapılabilir. Yani kuponunuzun genişliğini nasıl tutmak istediğinize göre buraya mesela Uçan Dilber 7 numara iyi bir safkan yazılabilir arkadaşlar. Ya da 9 numara Varto Gımgım yine tercih edilebilir. Mümkünse 1-5 şeklinde bırakalım burayı derim. 7. koşuya gelelim arkadaşlar. Burada 12 safkan start alıyor. 15 handikap bir yarış. 5 yukarı Arapların 2000 metre kum pisti koşacakları bir koşu. 14 gün evvel yarış kazanan ve daha evvel 2 yarış daha galibiyeti olan bir safkan. Burada bizim tekimiz 5 numara İsyanım arkadaşlar. Daha evvelden önerdiğim bir safkan daha var burada. 8 numara Keştebat'a iyi bir safkan arkadaşlar. Belki onu yazmak isteyenler varsa sürpriz ihtimali olarak düşünebilirsiniz. Ama burada çok sağlam vaziyette gelen İsyanım tekimizdir arkadaşlar. Beğenenler başka bir safkan varsa beğendiğiniz, özellikle burada tercih ettiğiniz yazabilirsiniz. Size kalmıştır. 5 numara İsyanım, burayı tek diyoruz. 8. koşuya geçiyoruz arkadaşlar. 10 safkan start alıyor. Burada Adalı Kız 2 numara benim sizlere sürpriz önerisi olarak verebileceğim bir safkan. 3 yaşlı İngilizlerin maiden dişi mücadelesinde 1700 kumda. Onun haricinde garanti isim 1 numara, en son 7 gün evvel bir üçüncülüğü var ve tabelalarla gelen bir safkan. Çok güzel bir durumda Süper Star'a. Ekürisi 8 numara Melengiç de start alıyor. Melengiç burada adeta bir fedai olarak koşuyor. Bir tabela yaparsa büyük sürpriz olur. Yani esas amacı burada 1 numaranın yarışı kazanmasını sağlamak gibi gözüküyor. Baktığımızda yani 1 numara burada tek geçerseniz kesinlikle iyi olur. 2 numara belki sürpriz yapar diye diyorum, sürpriz olabilir dedim ama yani 1 numarayı burada tek geçebilirsiniz arkadaşlar. Çok yüksek ihtimal 1 numara tek olur burada ve muhtemelen ikinci altılının en garanti teki olur burada. O yüzden 1 numara tek diyoruz biz yine de. İlaveleri istiyorsanız yapabilirsiniz. 9. koşu arkadaşlar, son yarışa geldik. 14 safkanın start alacağı bir koşu. 9.30'da koşulacak. 4 numara The Difference burada önceliğimiz arkadaşlar. 14 gün evvel ikinci olmuş bir safkan. Daha evvel bir beşinciliği var. Ondan evvel yarış kazandığını, ondan evvel yine 5. olduğunu, bir yedincilik, daha evvel yine ikincilik. Genel anlamda iyi bir performans sahip olan bir safkan 4 numara. Burada yazıyoruz. 15 handikap yarış, 4 yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte koşacaklar arkadaşlar. 3 numaralı safkan gördüğünüz gibi 6 yarışlık tabelayla geliyor ve bunların ikisini kazanmış. 27 gün evvel en son start almış ve 3. olmuş bir safkan. 3 numara Oğlum Turan. Buraya onu da yazacağız. 3-4 diyeceğiz önceliğimiz. Peşine 5 numara Komandante sürpriz ihtimali olarak yazabilirsiniz ya da daha sağlam at istiyorsanız 4 yarıştır ikinci gelen bir safkan burada Latest Novel 11 numara veya 7 numara Rebel Kid arkadaşlar Ferit Yardımcı ile start alacak. Hakeza bu safkan son yarış 4. ondan evvelki yarışlarında 2 yarış üst üste birincilikle gelmiş bir isim. Bir de 28 gün evvel en son 3. olan ve 6 yarıştır tabelayla gelen bir safkan var. Vespucci 12 numara. Bu da iyi durumda bir safkandır arkadaşlar. Benim buradaki önceliğim 3, 4, 7, 12 olacaktır. Peşine istediğiniz varsa bu 4 safkanın haricinde ilave yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz. Dediğim gibi burada 1 numara Süperstar'a en garanti ikinci altılıda tektir ama isyanım burada tek atılabilir örneğin. Buraya 1-5 demiştik. Burada arkadaşlar ilk altılı için isteyenler bu koşuda 2 numarayı tek atabilir ya da 6 numarayı yanına yazabilirsiniz. İsteyenler burada 4 ya da 6'yı tek atabilirsiniz. İkisinden biri. İkisi de tek olabilir. Onu belirteyim. Riskli, riskli farkındayım ama yapılabilir. Ben o yüzden ikinci altılının oynanmasını daha uygun buluyorum ya da birinci altılıda tek olmasa da ufak bir kupon yapılabilir. Burada da zaten tahminlerimizi belirtmiştik diğer yarışlarda da arkadaşlar. Bu şekilde bu videonun sonuna geldik. Bursa videosu da yayında mevcuttur. Kanalımızda onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.